Programımız tüm hızıyla başlamış bulunmakta. Profesör Doktor Teksen Çamlıbel ile İyilik Sağlık programımız artık herkes biliyor zaten. Bu dakikalarda Doktor Cenk Kiper bizimle birlikte olacak. Vajinismusu konuşacağız. E, demin ben açılışta aslında söyledim, hani e, çok zor bir konu.
Zor, sıkıntılı bir süreç.
Bilinmeyen bir konu. Anons ederken bile zorlanıyorum. Ben tabii yaşamak çok daha e, zordur. Şimdi iki tabii ki ehil doktora e, sözü bırakacağım ve çekileceğim aradan.
Evet sevgili Cenk, sen aynı zamanda Cinsel Sağlık, e, Evlilik ve Aile Danışmanlığı Derneği'nin başkanısın değil mi?
Doğru hocam.
Evet, hakikaten bu konuların tam uzmanısın. E, vajinismus bizim de tabii kadın doğumcu olarak sık gördüğümüz bir sorun. Hemen şununla başlayayım. Mesela e, ben ihtisasımı Amerika'da yaptım. Uzun yıllar yaşadım. Orada vajinismus hemen hiç görmedim.
Yok. Doğru.
Bu biraz da bizim toplumumuzun, yani hani Akdeniz ülkeleri mi artık, e, İslam kültürü mü nedir? O gruptaki kişilerde çok daha sık görülüyor değil mi?
Doğru. Cinselliğin sosyal yaşamdan ayırt edildiği, çok özel bir tabu haline getirildiği, kızlık zarının, cinselliğin, gebeliğin bir korkulu süreç haline getirildiği toplumlarda daha sık görülüyor. İslam ülkelerinin içinde bile aşağı yukarı Türkiye'de çok fazla gözüküyor. Bunun özel bir yapılanması var. Bu da çocuğun yetiştirilmesi, cinsellik hakkındaki bilgisizlikler, kaygılar, endişeler tamamen bunu doğal akışından farklılaştırıp cinselliği korkulan, yaşanılması sıkıntılı, hatta hatta arka planlarda da aileden kopmuş farklı bir birey haline gelmeyi engelleyen bir süreç haline getiriyor. Vajinismus yaygın ülkemizde ve sıkıntılı bir süreç.
Evet. Hasta bu şikayetle sana geldiği zaman nasıl yaklaşım gösteriyorsunuz? Nasıl bu hikaye açılıyor ve tedavi ediliyor?
Ee, bir kere hastanın hikayesi bizim için çok önemli. Yaşadığı süreçler. Hastalar hep şunu tanımlıyorlar. Doktor bey, ben eşimi seviyorum. Onunla beraber olmak istiyorum. Bunu herkesin yaşadığını, normal olduğunu biliyorum. Ama o an içimde öyle bir duygu oluşuyor ki sanki çok canım acıyacak, saatlerce kanayacağım, öleceğim veya çok kötü bir şey olacakmış duygusuna kapılıyorum. Ve o yüzden de istemeden, kontrolsüzce eşimi ittiriyorum, bacaklarımı kapatıyorum, bir ağlama krizi geliyor, nefes alamaz hale geliyorum. Bu beni çok üzüyor, buna çok pişman oluyorum. Daha sonra ertesi gün karar veriyorum. Bu sefer yapacağız, bu korkumu yeneceğim diyorum. Eşimi arıyorum. Akşam bu işi halledeceğiz diyorum. Ama akşam olmaya başladığında gene yüreğimde o çarpıntı başlıyor, sıkıntı başlıyor. Allah'ım bana öyle bir sebep ver ki hani bununla yüzleşmeyeyim, ayağım kırılsa da işte hı hı. haklı bir sebebim olsa diyebilecek kadar bir korku içine giriyor aslında.
Evet, bu çiftler arasında bir sevgisizlik, bir birbirine karşı soğukluk falan da var mı? Yoksa bunlar birbirini genelde seven insanlar mı?
Genelde bunlar birbirini seven, birbirini seçmiş, belli bir flört döneminden sonra birbirini tanıyarak ama hep cinsellikten uzak durmuş, yasaklanmış bir süreç olarak hı. evlenmiş kişiler. Yani vajinismus olgularının çok çok azının altında uygun olmayan eş profili var. Onun dışında eşler birbirini seviyor ve destekliyor.
Evet, ben entelektüel çevrelerde de buna sıklıkla görüyorum. Belki sen de katılırsın. Yani bu sadece kırsal kesimin şeyi de değil.
Doğru hocam. Doktor arkadaşlarımızın bile vajinismus sorunuyla başa çıkamadığını gördük. Özellikle de hani üniversite tahsili olmuş bayanların birçoğunda da daha fazla rastlanıyor.
Evet. Nasıl bir yaklaşımda bulunuyorsun sen ve nasıl bir tedavi yöntemin var?
Şimdi <clears throat> bir kere bu hastaların en çok istediği şey anlaşılmak. Çünkü çok ciddi anlamda bir yalnızlık hissediyorlar. Onların duygularıyla eşleşmeniz gerekiyor. Onları anladığınızı hissettirmeniz gerekiyor. Hastaların en çok sıkıntılandığı şeylerin başında bir, e, sen bunun acımayacağını, normal olduğunu bilmiyor musun e, duygusunun hekim tarafından veya başka birisi tarafından onlara aksettirilmesi. İkincisi de gene cinselliği düşünemeyen, cinsel ilişkiyi kafasında canlandıramayan bir hastaya parmak egzersizi önerilmesi onu tedaviden tamamen soğutuyor. Öncelikle bu hastanın duygusal süreçlerini görüp nasıl bir duygu işlem prosesi var, onu gördükten sonra o hastayı hem duygu yönetimi tarzında güçlendiriyorsunuz, hem de cinselliği canlandırabilme aşamasında bir eğitimi alıyorsunuz. Bu hastanın yapısına göre çok farklı süreçlerde devam ediyor. Kimi hastalarda sadece bilgilendirmek yeterli olurken kimilerine bir takım uygulayabileceği basamak tarzında egzersizler veriyorsunuz. Kiminde telkin kullanıyoruz, kiminde bilişsel tedavileri veya kompleks bir tedavi sistemi kullanıyoruz.
Şimdi bu tabii yaygın bir konu ve hakikaten biraz da suistimale açık bir konu.
Çok ciddi anlamda, çok ciddi.
Bu konuda doktorlar, doktor dışı kişiler veya doktorluğun değişik dallarında olup da hani bu işe kendisini e, adamış kişiler de var senin gibi. Ama bunun işte diğer gruplar da var değil mi? Yani böyle çok anlamsız tedavilerle
Doğru.
E, şu hoca, hocalar mesela çok var değil mi?
kişileri daha da çok soğutan.
E, bilmiyorum siz de duydunuz mu? E, bizim hep böyle gelen maillerde şöyle bir şey var. İşte bilmem ne amcamız var bizim, e, bizi üfledi okudu ama yine de çözüm olmadı.
Evet. Yani vaginismusunuz geçmesini istemiyorsanız yanlış doktora gidin veya yanlış bir merkeze gidin. O hakikaten işinden çıkılmaz bir hale getirebiliyor olayı.
Getiriyor çünkü zaten korktuğunuz bir şeyde elinizde de çok fazla şansınız yok. Ne yapıyorsunuz? Uygun olmayan bir tedaviye yönlendiğiniz ve bu, bu başarısızlıkla sonuçlandığı zaman hastada ciddi anlamda bir güvensizlik, kırılma meydana geliyor. Ve bazen öyle hastalar geliyor ki iki üç yere gitmiş, abuk subuk tedaviler uygulanmış, e, hasta iyice travmatize olmuş ve size geldiğinde bile ciddi bir dirençle duruyor. O zaman normal tedaviden önce bir kere o direnci kırmak için hastayla çalışmanız gerekiyor.
Doğru. Doğru. Yine faydası olmayacak. Sana geldim ama yine faydası olmayacak düşüncesiyle.
Tabii geldim, şekil olarak geldim, hani denize düşen yılana sarılır tarzında bir duruşla geliyor. O zaman bir iki seansı zaten hastanın o direncini kırmak için kullanıyorsunuz.
Peki erkekleri bu konuda hangi aşamada devreye sokuyorsun? Kocaları?
İdeal olarak erkeklerin baştan itibaren bu aşamanın içinde olması gerekiyor. Çünkü O kadının e, sıkıntısı varsa o kaygı bir süre sonra erkeğe de aksediyor. Zaten hani erkeklerin de birçoğunda cinsel kaygılar, problemler var ülkemizde. Ama kadının kaygısıyla beraber erkeğin kaygısı, korkusu da yükseliyor. Bu aşamada hem erkeğin kaygısını gidermek hem de kadına nasıl davranacağını göstermek, yani hekimle hastanın eşinin arasında bir paralel duruş olması gerekiyor. Bu uslup, tarz, yönetim. Eşinin sıkıntılandığı yerlerde doktor destek veriyor hastaya ve eşine. Hastanın sıkıntılandığı yerlerde eşinin de destek vermesi gerekiyor. Çünkü o hastayla günün geri kalan kısmını o eş geçiriyor. Siz o gün içinde hastayla bir yarım saat, kırk dakika, bir saat çalışıyorsunuz. Ama diğer süreçlerde eşi hep yanında. Eşin de süreci anlaması, tedavi mantığını anlaması gerekiyor.
Erkeğin de biraz eğitimi gerekiyor bu konuda.
Doğru.
Bu seanslar halinde e, hastaları çağırıyorsunuz. E, kaç seans genellikle e, kabaca?
Ortalama üç beş seans hastaların yüzde doksanında yeterli oluyor. Hı hı. Vajinismus çok enteresan bir süreç. Bir seansta dahi vajinismusu çözebilirsiniz. Yoğunlaştırılmış bir seansla. Ama bunun uzun vadede hem cinsel ilişkide haz ve gebelik süreçlerinde çok sağlıklı olmadığını görüyoruz. Zorlanmış terapilerde hasta cinselliği sadece şekil olarak gerçekleştirebiliyor. Ama hep o kaygı içeride devam ettiği için cinsellikten haz alamıyor. Ve gene duygusal olarak o sürece geçemediği için de gebelik, gebelik süreçleri, doğum, annelik süreçleri de hastaya ciddi kaygılar oluşturuyor. Evet. Onun için vajinismusun tedavisinde biraz daha uzun tedaviyi tercih ediyoruz ve bu üç beş seansı da iki üç haftalık bir periyoda yaymayı tercih ediyoruz. Çünkü duyguların da içeride olgunlaşması, pişmesi gerekiyor.
Tabii ve <clears throat> özellikle ilk denemede başarısız olmasın diye bu süreç hakikaten yeterince uzatılmalı bence.
Tabii.
Çünkü zaten uzun yıllara yönelik bir başarı olacak sonunda. Ee, peki e, ülkemizde belki yanlış bir anlama var. İşte bazı hastalar öyle geliyor. İşte kızlık zarımızı hani alın, bu iş bitsin. Ondan sonra her şey rahatlayacak gibi. Bu yanlış mı sence?
Yanlış. Ee, çok ciddi bir travma bu. Çünkü olay zaten vajina ile kızlık zarıyla ilgili bir süreç değil. Kişinin tamamen iç dünyasında, psikolojisinde, duygularında yaşadığı bir olay. Ortada fiziksel bir süreç yok. Zaten hasta fiziksel sürece izin vermiyor. Fiziksel sürece izin verdiği aşamada da o penisin dokunduğu sırada mevcut olması gereken basınç hissini, yani hem kadına hem erkeğe haz veren o basıncı, dokunma duyusunu Ağrı ve kötü bir şey olarak algılıyor. Onun için kızlık zarının alınması bu hastaların e, büyük bir çoğunluğunda fayda yerine zarar veriyor. Hasta umutla gidiyor, kızlık zarını aldırıyor ama değişen bir şey yok.
Evet, bunu özellikle vurgulayalım yani bu gereksiz ameliyatın e, bir çözümmüş gibi sunulmaması da lazım.
Lütfen.
Hastanın da bunu bilmeleri lazım. E, peki.
Zamanla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Acaba sene geçtikçe e, daha da mı zorlaşıyor? Yani üç senelik bir vajinismus hastasıyla e, on senelik, yirmi senelik internetten baktığınız zaman hocam inanılmaz. Mesela tüp bebeği e, sırf vajinismus olduğu için kullanmak isteyen çiftler var.
Doğru.
İnternette dün okudum. İnanılmaz. Mesela ben bunu hiç böyle düşünmemiştim tüp bebeği.
Tabii tabii bize hep geliyor.
Birlikte olamadığı için evet çok fazlaymış yüzdeler.
E, hep geliyor. Tabii ki onlar da zannediyor ki hani çocuğumuz olunca bu iş bir şekilde çözümlenecek ama tabii çözümlenmiyor. Bir yerde de yanlış bir yaklaşım. Önce hamile bırakmak, önce bu tedavinin temelden yapılması lazım.
Ne kadar enteresan.
Bir de bana şunu sorarlar, sen de o konuda istersen bir bilgi ver. Hani, hocam ben biliyorum kendim işte, korkuyorum bu işten. Yani bir e, psikiyatrik veya psikolojik bir danışmanlık bana nasıl faydası olur? Ee, yani konuşarak bir doktora ben bunu nasıl çözerim değil mi?
Hı hı.
Bu hep sorulan bir şeydir.
Doğru.
Onlar zannediyor ki çok otomatik, mucizevi böyle bir alet bir şey var, iş halledecek.
Ee, ikisini birleştirip söyleyeyim. Şimdi e, hastaya yaptığınız şey algılamasını, olaya bakışını değiştirmek hmm. birinci aşamada ve aynı zamanda da duygu kontrolünü öğretmek. Şimdi hepimizin içinde belli duygular var. E, bu duygular bizim hayatta devamlılığımızı sağlıyor. Bunları yönetmesini bilmediğiniz zaman ne oluyorsunuz? Orada sıkıntılanıyorsunuz. Herhangi bir kaygıdan bahsedersek, korkudan, hepimiz ölümden korkarız veya hepimiz hastalanmaktan korkarız. Bu duygu hepimizin içinde vardır. Ama bu bilgimizin aklımızın önüne geçtiği zaman kontrolsüz çalışmaya başlıyor. Aynı zamanda bütün hayatınızı da etkiliyor. Birçok şeyi yapamaz hale geliyorsunuz. İşte bu hastada öğretilen şey duygunun kontrolü. Bunu yaparken de sürenin hem dezavantajı hem avantajı var. Ee, yirmi yıla otuz yıla kadar ben otuz yılın üzerinde vajinismus olmuş hastaları tedavi ettim. Birebir e, kendim gördüğüm hastalarım var. Şimdi eğer ki bu geçirdiğiniz zamanı üç yılı, beş yılı, on yılı avantaj olarak kullanabiliyorsanız, yani bu sizde bir olgunlaştırma sağladıysa artık sorunun fasafiso yöntemlerle, büyüyle, muskayla çözülmeyeceğini anladığınız zaman, bunun sizin çözebileceğiniz bir şey olduğunu anladığınız zaman o geçmişteki birikimi olumlu bir şekilde kullanıyorsunuz ve hızlı ilerliyorsunuz. Eğer olumlu şekilde kullanmazsanız orada katlanmış bir korku, kaygı ve bir davranış biçimi gelişiyor. Direnç gelişiyor.
Tam tersine döndüğümüz zaman az bir süre geçmiş bir vajinismuslu hasta, eğer ki nasıl olsa ben ileride bunu çözerim, daha zamanım var derse o az zaman negatif olarak önünüze geliyor. Aynı zamanda bu hasta az zamanı olumlu bir şekilde kullanırsa pekişmemiş kaygılarıyla beraber hızlı bir şekilde sonuca gidiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.